Hak az önce hocalarımız da ayeti kerimelerle ifade ettiler, izah ettiler. Cenab-ı Hak en çok affetmeyi sever. Sizler de bu husumeti bitirerek çok büyük bir cesaret gösterdiniz. Allah'ın emrini yerine getirdiniz. Allah'ın rızasını kazandınız. Sizlere müteşekkiriz. Sizler sadece iki aile olarak, iki büyük aile olarak barış, barışmanın ötesinde bütün bizleri, Kurtalan'ı, Siirt'i bir araya getirdiniz. İnşallah bu barışa şahitlik ediyoruz. Bu barış daim olsun ve bütün Kurtalan'ın, bütün Siirt'in birliğine, beraberliğine vesile olsun. Az önce hocalarımız, Sayın İl Başkanımız, Sayın Milletvekilimiz de ifade ettiler. İnşallah bu barış bütün husumetli olan ailelere örnek olur. Bir e, başlangıç, başlangıç değil ama devamı da gelir. Ben tekrar bu barışa en başta bu iradeyi gösteren Çelik ve Karatay ailelerine, emek veren çok kıymetli aile büyüklerine, akrabalarına, çok değerli kanaat önderlerine, Seyda hocamıza ve bütün emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Bütün haziruna tekrar buraya geldikleri, katıldıkları için çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi saygıyla, hürmetle, sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Valimize bu veciz anlamlı konuşmalarından.